Zagor, Samuraylar Geliyor. Ferguson adındaki çiftlik sahibi hayvanlarını çalan hırsızları yakalamak için samuraylardan özel bir ordu kurmuştur. Ferguson, Zagor'dan kendilerine özgü garip adetleri olan bu adamlara haydutların inini bulmalarında yardımcı olmasını ister ve böylece yola koyulurlar. Bay Ferguson'un verdiği bilgiye göre hırsızların ini yakınlarda olmalı. Onun için etrafta nöbetçiler bulunabilir. Beni burada bekleyin, gidip etrafa bir göz atayım. Güzel fikir. Seninle gelsem nasıl olur? Savaş alanını görmem benim için de iyi olur. Pekala prens, gidelim. Adamlarına gerekli bazı talimatlar veren Japon, Zagor'a katıldı. Kahramanlarımız vadiye giden patikayı terk ederek hiç tereddüt etmeden en tehlikeli geçitlerden ilerledi. Üzerindeki ağır giysilere rağmen samuray inanılmaz bir çeviklikle hareket ediyordu. En güç durumlarda bile. Zagor'dan geri kalmadığını gösteriyordu. Geldik. Bu adam bir şeyi gözlemek için orada nöbet tutuyor olmalı. Hey Priskol, işte geldim. Hele şükür, canın cehenneme. En az bir saat geciktin, bencil herif. Eh, ne yapalım? Bugün pokerde şans benden yanaydı. Ben de fırsattan yararlandım. Öyle. Ben de burada şu Allah'ın cezası sığırları seyredip durdum. Aldırma Priskol. 5 güne kadar Bluefield'deki tüccar onları almaya geldiğinde senin de cebinde para olacak. Puah, bir avuç dolar için buralarda sefil oluyoruz.
Ne diyorum biliyor musun? Bu pis işi bırakıp banka soysak daha iyi. Şimdi aşağı inip şefe söyleyeceğim. Bu benim son işim. İyi dedin haydut, bu senin son işin olacak. Hayır, dur. Ah! Vay canına. Hay Allah kahretsin. Priskol, Priskol. Banzai. Aklımı kaçırıyorum galiba. Bu da kim? Banzai. Vay canına, şeytan adam şimşek gibi hızlıymış. Bu hayvanlar dostum Ferguson'un mu? Haydutların konuşmalarına bakılırsa öyle olduğuna şüphe yok. Peki ya öteki haydutlar? İnleri vadinin dibinde olmalı. Şu kayaların arkasında. Şimdi anlarız. Zagor, prensin kendine fazla güveni oluşunu sakıncalı buluyordu. Haklıymışsın, işte orada. 10-12 tahminimden azmışlar. Öyle ama hepsi tepeden tırnağa silahlı. Galiba az öncekiler de silahlıydı. Öyle değil mi? Yoksa yanılıyor muyum? Pekala prens, güzel bir dövüş çıkartmak istiyordun. Artık için rahat etsin. Hücum işareti verip adamlarını saldırıya geçir. O kadar çabuk değil. Ülkemizden çok uzaktayız ama bu Bushido kurallarına karşı gelmemizi gerektirmez. Gidelim, benim ve samurayların yapacağı çok önemli şeyler var. Böylece çok geçmeden.
Ne oluyor? Neler konuşuyorlar kuzum bunlar? Belki ünlü prensimizin adamlarına hücum taktiği veriyordur. Fakat oturuyorlar, hem de gayet sakin bir şekilde. Sülalemin bütün bıyıkları adına ölmeye ya da öldürmeye giden birinin heyecanlı hali yok bunlarda. Hem sonra garip elbiselerinin altından çıkardıkları şeyler de nedir öyle? Aynalar, pudra pompomları ve de dudak boyası. Gerçekten de Japon savaşçılar bir kadına ait her türlü makyaj malzemesini kullanarak süsleniyorlardı. Oo, hiçbir şey anlamıyorduk. Çıldırmış bunlar. Hiç şüphem yok. Zaten Ferguson'un çiftliğinde bunları ilk gördüğüm zaman anlamıştım bunu. Şimdi de koku sürüyorlar. Oh, olamaz. Bu kadarı gerçekten fazla. Japon savaşçıları büyük bir sükunetle yarım saatten fazla süslenme işine devam ettiler. Kimisi saçlarını düzeltirken kimisi de pudralanıyordu. Hatta dişlerini parlatıyordu. Nihayet Okada Minamoto dostlarımıza yaklaştı. İşte şimdi hazırız.
İyi bir samuray asla savaş alanına dağınık bir şekilde çıkmaz. Eğer düşmanı onu öldürecek olursa çirkin görünüşünden dolayı rahatsız olmamalı. Gerçekten çok ince adetleriniz var. Sen de saçını taramak istemez misin Zagor? Biraz da pudra sürersen gözlerinin altındaki kırışıklıklar görünmez. Hiç olmazsa. Saçmalamayı bırak Çiko. Şu meşhur Bushido'nun söylediği şekilde savaşmaya hiç niyetim yok. Ben kendi usullerimle dövüşürüm. Bir itirazın var mı Prens Minamoto? Ben ancak samuraylardan sorumluyum Zagor. İstediğin gibi davranmakta özgürsün. Senden sadece kılavuzluk etmeni istendi. Onun için görevini yerine getirmiş sayılırsın. Sen bir süre onlarla git Çiko. Sonra kendine iyi bir yer seç. Sanıyorum iyi şeyler seyredeceksin. Bana da öyle geliyor Zagor. Karamba, karambita, bu adamlar beni durmadan hayrete düşürüyorlar. Sonra görüşürüz. Şansın açık olsun prens. Senin de Zagor. Zagor büyük bir çeviklikle kayalık tepelere doğru tırmanırken Japon savaşçıları hayranlıkla onu seyrediyorlardı. Aynı anda haydutların toplu halde bulunduğu kulübe önünde. Unutmadım seni hiçbir an. Kahretti gurbet hayatı bana. Sen kalbim şimdi pişmanlıkla yan kül ol. Bu revadır sana. Üç as, he he he, bu sefer paralar benim. Bir dakika şef. Eğer gözlerim yanlış görmüyorsa bu bir floş. Kupa 9, 10, bacak kız ve papaz. Allah kahretsin. Böyle şans görmedim ömrümde. Canın cehenneme Edwin, he he he.
Kaybetmek ne acı, seni sanki her şeyim gitti elden. Bu hasret deli edecek beni. Adın bir an bile düşmüyor dilden. Sen de kes şu zımbırtıyı, sersem herif, yoksa gebertirim seni. Hey, kafanı mı üşüttün sen? Ne yani, bu Allah'ın cezası pis fare yuvasının reisi sensin diye? Fazla uzattın, işine gelmiyorsa çeker gidersin buradan Jim. Ha ha ha, ne yapacağım biliyor musun? Sürüyü satıp paraları paylaştıktan sonra seni kendim tekmeyle def edeceğim. Pua, orası hiç belli olmaz. Unutma ki senden daha iyi silah kullanırım. Dolan. Eh, yeter artık, kesin ikiniz de. Hepinizin sinirleri bozulmuş. Şu mendebur sürü yüzünden çektiğimiz sıkıntılar sizleri isterik kadınlara benzetti. Şunun şurasında birkaç gün daha buradayız. Onun da birbirimizi kırmadan geçirmeye bakalım. Sen de şef, madem kaybetmek işine gelmiyor, poker oynayacağına başka şeylerle vakit geçir. Pua, ne yapmamı istiyorsun? Bu delikte saatler geçmek bilmiyor artık. Hey millet! Şef Jones, aman tanrım, Jim, inanılır gibi değil. Neymiş o inanılır gibi olmayan? Yoksa sonunda balık tutmayı başardın. Aylardır o çağlayanın kenarında tek balık yakalamak için pinekleyip duruyordun. Kim bilir, belki de balık yerine bir deniz kızı yakalamıştır. Ha ha ha! Bırakın dalgayı, sersemler! Söylemek istediğim şey başka. Aşağıda bir grup kılıç ve kalkanlı adam gördüm. Çok acayip elbiseler giymişler. Suratları bar kadınları gibi boyalı. Ellerinde de hiç görmediğim çeşitten bayraklar var. Evet, arkalarından da kocaman kulaklı bir fil sürüsü geliyor. Ha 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 ha.
Pekala, bana inanmıyorsunuz demek ama yemin ederim ki dansözler gibi boyanmış ve bayrak taşıyan adamlar ha pua. Senin çağlayana gidip nasıl avlandığını çok iyi biliyoruz. Kamış, olta, yemler. Ve ufak bir şişe de viski. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hepiniz salağın tekisiniz. Yemin ederim ki sarhoş değilim. O adamları gördüm diyorum size ve vay canına. Şey çocuklar, şuraya bakın, aşağıya, vadinin girişine. Ne olmuş? Şimdi de sen mi başladın Tiffin? Hepsi o yana döndüğü zaman Tiffin'in gösterdiği grubu gördüler. Aman Allah, gözlerime inanamıyorum. Gördünüz mü? Ben size söylemiştim. Fakat kim olabilir bu deliler? Banzai! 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 Ve böylece haydutlara karşı tertiplenen baskın başlamıştı. Hey, deli ya da değil. Bu heriflerin niyeti ciddiye benziyor. İyi ama bizle ne alıp veremedikleri var. Evet, kim olabilir bunlar? Hay Allah, soru sormayı sonraya bırakın. Eğer içlerinden sağ kalan olursa ondan öğreniriz bunu. Ateş çocuklar! Devamı gelecek sayıda.